Herkese ben bakıştı kalan aşk kızı hep birlikte Zula oynuyoruz. Çanakkale yani oynuyoruz şu an. Çanakkale'de. Çanakkale oynuyoruz. Bugün yükledim daha çok şu an bayağı bir iyiyim yani. Oyun çok basit aslında. Çok hızlıca bir şekilde öğreniyorsun. Ben eskiden de oynarım. Eskiden oynadığım için yani de iyi biliyorum. Çanakkale haritası. Çanakkale içinde oynadır çarşı. Ama ben gidiyorum düşmana karşı. O içinde var. Ben şu bizimkilere gideyim de. Yoksa onun nasıl yok bunu yaptım, yok bunu yaptım, yok çok taktım demesinler. Hadi bakalım. Düşman babası çok iyi olur.
İki kişi. Üç kişi. Lider katil Hasal.
Basitti yani bunlar, çok basit. Ya bana mı öyle geliyor yoksa bu düşmanlar basit mi? Düşman çıkartma yapmış aslanlarım. Vatanı korumak bizim elimizde. Dur arkada arkada arkada. Dur dur dur.
Seri katil.
Bunlar nerede diğerleri? Gelin gelin. Allah Allah, nerede bu düşman ya? Ben nereye gidiyorum gelmiyor. Lan ben doğru yerdeyim değil mi? Kafam gitti. Allah Allah. Heh, düşman gelmiyor. Ananı. Dur bekle dur.
Seri katil. Seri katil.
Tamam, çok basit. Ver bana silahını, Allah razı olsun. Tamam bakalım. Lan. Ha, bizdenmiş. Tamam, iki kişi de aldık. Şu an 7 tane kilimiz var. Çok iyiyiz. Tamam da şimdi düşman arıyorum ben. Keşke bir bulsak ya. Şu bir tane düşman var, onu fark ettim.
Seri katil.
Arkamdan birisi mi var lan? Yok. Temiz. Hiç kimse ama hiç kimse arkadaşımı öldürmez diyeceğim de. Nerede bu düşman ya? Bunu bir bulsam. Selamun aleyküm. Nasılsın kardeşim? Seni görmedim mi sandın?
Lider katili.
Tam burada. Ananı satayım. Nerede adam? Ha şuradaymış. Tamam bekle. Ananam. Tamam. Yedik ama ben şu an nedense kötü oynuyorum. Bekle bekle. Başlayacağız inşallah. Şuradan gitsem ne olur? Lan. Nasılsın kardeşim? Çakal. Kim nereden çıkacak şu an çok merak ediyorum doğrusu. Tamam. Bu savaş geri çıkıyorsa.
İki kişi.
Ananı satayım. Bütün takımca buradalar.
Üç kişi.
Dur bekle dur. Dur. Ha? Oğlum adamlar şey çıktı lan. Takımcı geldiler buraya.
Seri katil.
Sülale gibi geldiler.
Seri katil.
Tamam aldım.
Seri katil.
Tamam aldık. Benim azıcık dinlemem lazım.
Seri katil.
Aldım. Çok iyi aldım.
Katil.
Gel gel. Selamun aleyküm.
Seri katil.
Bir mutlunuz galiba.
Seri katil. Seri katil.
Gel lan düşman, git lan buradan. Gitmezse ananı çok güzel alacağım, dur. Çık çık. Bir dur. Lan dur. Ama çok iyi oynadık ama şarjı, telefonun şarjı bitiyor. Bunun da şarjı bittiğini gösteriyor hatta. Tüneli bulsam çok iyi olur yani. Şimdi bir tane tünel bulmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Tünel nerede? Bu da.
Hoş geldin. Bu beni öldürmüş değil mi? Kardeşim intikam soğuk yenen bir yemektir. Unutmayın. Ha.
İki kişi. Lider
Lan lan dur dur. Telefon gitti, telefon telefon. Dur bekle bekle. Bunu al. Ben bu tanımada daha iyiyim. Dur dur dur. Birisi giriyor mu? Temiz. Gibi gibi.
Üç kişi. Lider katil.
Ben bekliyorum burada. Hedefi görüyorum. İndiriyorum kardeşim. Basit. Dur lan dur dur. Bu çok iyi aldı beni.
Lider katil.
Aldım. Ve gel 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 gel. Al be. 7 tane kill aldık be. Helal olsun bana.
Seri katil.
Çok iyi aldık. Dur. Bir de
Seri katil. Lider katil. Seri katil. Tam kafadan.
Tamam aldım.
Seri katil.
Gel lan gel. Allah. Lan girmiyor girmiyor. Geç lan geç lan geç. Anasını. Silah ver bana, silah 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 gireyim. Hiçbir şeyim kalmadı.
Seri katil.
Yes be. Güzel. Güzel güzel, çok iyi oynadık. İyi oynadık. Ha, 33 tane kilim daha oldu.
Maçı kazandın.
Bir dakika, bir şey not edeceğim de bir dakika. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Çok ama çok iyi oynadık bayağı. Düşmanı bayağı bir hizmete oynattık. Çanakkale geçilmez dedik kardeşim. Bu kadar basit. Yallah. Seviye 6 güzel olduk. Tamamdır. Çanakkale oynadık. Nemrut. O 10. seviye. Şimdi havuz partisini oynayacağız. Bütün haritayı teker teker bugün.
Hafta sonu eğer bunu çok beğendiyseniz hafta sonu gene gelecek. Size söylüyorum. Ama bu sefer kendimi daha daha geliştirmiş bir şekilde geleceğim. Hafta sonu pazar günü belki gidebilir diye düşünüyorum eğer sevdiyseniz. Şunu alayım mı lan? Evet. En sevdiğim haritalardan bir tanesi olan bu. Bence geçen el bence ben çok iyi değilim gibi. Anlamaya başladı. Dur bir dakika, ben niye böyle kötü oynuyorum ki? Ben şu an kötü oynamazdım normalde. Bekle bir dakika, ben şurada çıkayım da dur. Benim taktiğim var. Taktiğimi yapacağım. 9 dakikalık bir tane maç. Okey. Bu kadar basit.
İki kişi.
Bu kadar basit taktik bu.
Üç kişi.
Tamam.
Kasap.
Kasap oğlum.
Seri katil.
Hadi be. Telefonda bayağı bir şarj azaldı. Bu maçtan sonra kapatmak zorundayım. Yani en iyi şekilde oynamaya çalışacağız. Hepsi şarj kötü değil.
Tam kafadan. İki kişi.
Tamam. Haydi lan.
Üç kişi.
Bekle, dur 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 dur. Atla.
Kasap. Seri katil. Seri katil.
6 leşim var. Bence bu az. 6 leş benim için. Daha fazla öldürmeliyim.
Seri katil.
Bekle bekle bekle. Burası var. Temiz.
Seri katil.
Olmaz satayım, dur dur. Çok kötü geldiler, çok kötü geldiler. Çok kötü, çok kötü bu. Tamam dur. Gel gel gel.
Seri katil.
Heh, tamam. Dur, silah silah.
Dürbün.
Seri katil. Lider katili. Seri katil.
Tamamdır. Onunu satayım. Dur. Onunu.
Seri katil.
Dur bekle dur. Çok kötü, çok kötü, çok kötü geldiler. Baya bir kötüydü.
Seri katil.
Kelle. Sağ ol. Allah razı olsun. Oradan geldi.
Seri katil.
Aldık. Çok güzel aldık.
Seri katil.
Tamam. 17 kill yine az. Ananı satayım.
Seri
Onu avradınız.
Seri katil. Seri katil.
Dur bekle.
Katil. Asist kralı.
Ananı. Bence bu çok iyi oynayamadım ya bu sefer yani. Üst katta kim var? Git lan. Sen de git. Selamun aleyküm.
Seri katil. Lider katili. Seri katil.
Dur.
Seri katil.
Tamam.
Lider katil. Seri katil.
Ha silah fazla, silah silah. Gitti gitti. Ananı sevdiğimin çocuğu. Gel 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 gel. Ver bana silahını çabuk çabuk. Yes, victory. Çok iyi oynadık lan. Yine ben burada birinci. 34 kill. Bayağı bir iyi. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beni şartlaşmayı görüşürüz. Bay bay.